Evet kıymetli dostlar, şimdi sizlere anlatacağım hikaye hayatta bizim için en değerli varlıkların annelerimiz ve babalarımız olduğunu bize önemli bir şekilde öğreten çok etkili bir hikaye. Ne zaman bu hikayeyi bitirsem duygusallaşır, çoğu zaman da gözyaşlarımı tutamam. Hikayemiz Türkiye'de geçiyor. Annemi diyor hiç sevmezdim. Çünkü annemin tek gözü vardı. Ondan nefret ederdim ve onunla yan yana gelmek istemezdim. Okulda arkadaşlarımın annemi görmemelerini ümit eder ve benimle dalga geçecekler diye çok korkardım. Babam küçük yaşlarda vefat ettiği için annem okulun yemekhanesinde çalışmaya başladı. Bir gün okulun bahçesinde beni gördü ve bana merhaba dedi. Ondan öyle bir kaçtım ki arkadaşlarımın da onu görmemesini temenni ediyordum. Akşamleyin eve gittiğimde annemin ne düşündüğünü, ne hissettiğini, onun duygularının ne olduğunu hiç umursamadan sen nasıl olur da bana merhaba dersin diye ağzıma ne geliyorsa ona söyledim, ona kızdım. Annem hiçbir şey demedi. Ertesi gün okula gittiğimde arkadaşlarımdan bir tanesi Ahmet senin annenin de tek gözü yokmuş deyince yerin dibine geçtim. Okumaya, okuduktan sonra da Türkiye'den gitmeye karar verdim. Lise bitti, üniversiteyi kazandım Singapur'da. Singapur'da üniversiteye gittim. Orada okudum, okul bitti, aileyle irtibatı tamamen koparttım. Orada evlendim. Evlendikten sonra çocuklarım oldu ve 5-6 yaşlarına geldi. Bir gün kapım çalındı. Gelen annemdi. Çocuklarım annemi tek gözlü halde görünce önce korkmuşlar, sonra da dalga geçmeye başlamışlardı. Ben de annemi görür görmez sen ne hakla buraya kadar gelir beni ve çocuklarımı korkutursun diye onu kovdum. Annem yanlış adrese gelmişim dedi ve Türkiye'ye geri döndü. Bu olaydan kısa bir süre sonra mezunlar toplantısı için Türkiye'den davet aldım. Türkiye'ye gittim. Gittikten sonra yaşadığım yerleri de şöyle bir gezeyim diye oraya vardım. Oraya varınca komşularımız annemin öldüğünü söylediler. Hiç umurumda olmadı. Hayatta benim için hiçbir anlam ifade etmeyen bir insandı. Ve okunmak üzere bana bir mektup bıraktığını söylediler ve mektubu verdiler. Açtım ve okumaya başladım. Sevgili oğlum, Singapur'a kadar gelerek seni ve çocuklarını korkuttuğum için çok özür diliyorum. Ömrüm boyunca senin için bir utanç vesilesi olarak kaldığım için de çok özür diliyorum. Ama biliyor musun, sen benim hayattaki en değerli, en kıymetli varlığımsın. Mezunlar toplantısı için Türkiye'ye geleceğini öğrendiğimde o kadar mutlu oldum ki, acaba hastaneden, hasta yatağımdan kalkıp da seni görebilir miyim ümidi içerisinde yaşıyordum.
Biliyor musun? Küçükken bir kaza geçirmiştin ve tek gözünü kaybetmiştin. Bir anne olarak tek gözle yaşamana müsaade edemezdim. Ve benim tek gözümü ben sana verdim. Ve sen o gözle hayata her baktığında işte benim aslan oğlum benim gözümle dünyaya bakıyor diye seninle gurur duyuyordum. Seni çok seven annen diye bitirmiş. Evet kıymetli dostlar. Hayatta bizim için en değerli varlıklar sevgileri kayıtsız ve şartsız olan annelerdir ve babalardır.